Volkswagen Polo yenilenen yüzü ve teknolojileriyle karşımızda. Bu teknolojiler özellikle dijital unsurlarla zenginleştirilmiş iç mekanda kendini gösteriyor. Örneğin dijital gösterge paneli, Active Info Display. Peki bu gelişmiş gösterge panelini nasıl kişiselleştirebilirsiniz? Önce bilgi ve eğlence sistemi üzerinden araç menüsüne gidin. Ayarlara tıklayın ve araç ayarları seçenekleri arasında gösterge paneli seçeneğini seçin. Son olarak gösterge tablosu ayarlarında bulunan içerikler seçeneğine dokunun. Şimdi seçimlerinizi dilediğiniz gibi ekrana yansıtma zamanı. Hızlanma, ses, menzil veya sürüş süresi gibi daha pek çok bilgiye solda bulunan devir saatinin ortasında yer verebilirsiniz. Peki ya sağ kadran? Aynı şekilde hız göstergesinin orta bölümüne de dilediğiniz bilgiyi yansıtabilirsiniz. Üstelik klasik analog görünümlü gösterge paneli tasarımını değiştirmek isterseniz direksiyonun sağ tarafında bulunan View tuşuyla dilediğiniz gösterim şeklini seçebilirsiniz. Volkswagen Polo'yla her şey gönlünüzce, her şey gözünüzün önünde.
Volkswagen.